Veli. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmaz. Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden kalma yara izleri yine yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldum sansın. Yanaklarım kurumuş olsun gözyaşlarımdan. Dudaklarımsa çatlak çatlak. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmaz. Belki bin tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel haliyle.